İnsanlar içindeki boşluğu, bak ben bir şey yapıyorum, ben bir şeyim, bir mesleğim var, ben şunlarla meşgulüm diyebilmek için kendi bağımsız hayat şeklini, hayat tarzını, kendine göre düşünme sanatını sadece yok ettiği yetmiyormuş gibi diğerlerininkine de sorular sorarak kendini onaylamaya çalışıyor. Şimdi bu noktada büyük bir uyanış gerekiyor. Yani insanoğlu <laughs> var olduğu halde özgür olduğunu <laughs> bilinç olarak söylüyorum, ruhsal olarak inkar ediyor. Yani özgür olmak isteyen var mı? Şimdi özgür olmak istemeyen insanları sen özgür ol diye ikna edebilir misin? Tanrı vermiş özgür iradeyi, buna inanıyor. Ama şu anda hatta böyle bu konuyu da tartışanlar var. Hem de tanrısal irade adı altında. Vallahi ne diyeyim, mutluluklar dilerim hepinize. Teşekkürler. İzlediğiniz için sevgiler.